Vereceğiz diye paylaşımlar yapıyorlar. Ben bayağı kurcaladım bunları. Biyografisine falan bak bakıyorum sayfanın. İşte Anadolu'dan, işte oradan buradan, yani şimdi şehir isim vermeyeyim. Doğru sayfalar etkilenmesin bundan. Düzgün firmalar etkilenmesin. Adam adres yazmış oraya. Şurada, burada, şu pasajda, şu merkezde. Adreslere bakıyorsun, adresler doğru ama o adreste öyle bir firma yok. E, sonra içerikler oluşturulmuş. E, ama içeriklerin hiçbirisinde yorum yok. Muhtemelen yorumları siliyorlar veya yorum engelliyorlar. Yani öyle bir firma yok. Yani en azından biz biliyoruz. Yani olsa zaten piyasada az çok bazı firmaları biliyoruz. Hani böyle bir durum var. E, buna çok dikkat edin. Yani yüksek takipçili de olsa e, özellikle bu ahşap konusunda yerine gitmeden, kimseyle sözleşme yapmadan bir kuruş para bile göndermeyin. E, yerine gittiğiniz firmalarda bile özellikle ahşapla alakalı yine tekrar söylüyorum. Yani belli bir ölçeğin üzerinde bence peşinat vermeyin. Çünkü ahşapla alakalı iş yaptıranları